Evet, selamun aleyküm. Değerli Sultanahmet Camii cemaati, değerli büyüklerim, sevgili küçüklerim, değerli arkadaşlar. Malum 2 gün önce Kirchheim'dan Türkiye'ye araba ile yola çıktım ve dün ulaştım. İstanbul'da kaldım ve bugün öğlen vaktinde tekrar yola çıktım. İstanbul'dan Isparta üzerinden Antalya'ya iş icabı gidiyorum. Şimdi tabii ki soranlar oldu. Yol nasıl geçti? Herhangi testler var mıydı? Dolayısıyla bunlara birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Belki birilerinin faydasına olur. Ben gelirken hangi güzergahı takip ettim? Avusturya, Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan ve sonuç itibariyle Edirne Kapı'dan Türkiye'ye giriş yaptım. Bunu yaparken herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Yani bildiğimiz ücretler dışında, maut ücretleri, vinyet ücretleri dışında herhangi bir testti, muayeneydi vesaire sıkıntı yaşamadım. Bir Sırbistan'da bir takriben yarım saat bekledim. Arabayı muayene ettiler. Şeyden çekip, gümrükten çıkarıp bir 15 dakika bir baktılar arabaya. Bir şey yok dediler. Tamam, devam dediler. Bir de 15 dakika Bulgaristan'da bekledim. Orada da niye bekledim? Çünkü bir belge doldurtturdular. Belge de çok basit bir belge. İçeriği bende korona yoktur. İşte korona olan şahıslarla irtibatta değildim. Yoğun bir şekilde korona yaşanan ülkelerde değildim vesaire diye bilgileri onaylıyorsunuz. Ayrıyeten belgenin üzerinde ben bir an önce Bulgaristan'ı terk edeceğim diye teyit ediyorsunuz, imzalıyorsunuz, bırakıyorsunuz ve devam ediyorsunuz yolunuza. Tekrar Türkiye'de bir ONAM belgesi diye bir belge doldurtturuyorlar ve imzalattırıyorlar. Ama o da içeriği sonuç itibarıyla aynı. Biraz önce bahsettiğim bilgileri teyit ediyorsunuz. Ayrıyeten 2 haftalık bir kendi kendinize, kendi evinizde, kendi ikamet ettiğiniz adreste karantinaya gireceğinizi, istisnalar hariç gireceğinizi teyit ediyorsunuz.
Bazı insan kitleleri, bazı insanlar bu karantinadan muaf. Ne gibi insanlar? İşte iş icabı bir yerden bir yere gitmesi gereken, dışarı çıkması gereken ve hastalık belirtileri olmayan insanlar bu karantinadan muaf. Dolayısıyla onun dışında işte 2 haftalık kendi evinizde karantinada kalacağınızı teyit ediyorsunuz ve sağlık personeli geldiğinde, size ulaştığında onlarla işbirliği yapacağınızı da teyit ediyorsunuz. Kendi cep telefon numaranızı veriyorsunuz, ikamet adresinizi veriyorsunuz. Ayrıyeten Türkiye'de bir yakınınızın ismini ve telefonunu, cep telefonunu veriyorsunuz. İmzalıyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Dün ben Edirne Kapı'dan girişi yaptım. İstanbul'a geldim. İstanbul'da dışarı çıkma yasağı var iken ben ilerledim. İstanbul'a girdim ve polislerin de yanından geçtim. Hiç kimse de nereden geliyorsun, niye gidiyorsun, dışarı çıkma yasağı var, sen niye aracın içindesin diye durdurup da sormadılar. Zaten yurt dışından geldiğinizde de bunu biraz sonra belirteceğim. Sitelerden de teferruatlı okuyabilirsiniz. İlerleyebilme hakkına sahipsiniz. Ne şartı var? Ya Türk vatandaşı olacaksınız veyahut da Türk uyruklu olup mavi kartınız olacak. Bu iki şarttan birisini yerine getiriyorsanız o zaman Türkiye'ye giriş yapabiliyorsunuz. Teferruatlı bilgi almak istiyorsanız İçişleri Bakanlığı Türkiye diye Google'e girdiğinizde Türkiye İçişleri Bakanlığı'nın sitesine ulaşacaksınız. Orada da üst kısmındaki menüde haberler veyahut iletişim diye bilgileri bulacaksınız. Oradaki haberler kısmından daha da teferruatlı bilgileri alabileceksiniz. Orada da işte hangi illerde dışarı çıkma yasağı var, hangi illerde giriş çıkış yasağı var. Oradan teferruatlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ayrıyeten Gümrük ve Ticaret Bakanlığı diye bir bakanlık var. Onu da aynı şekilde Google'de girirseniz iletişim bilgilerine de ulaşabilirsiniz. Ki aynen ben de bu yöntemi takip ettim. Sonuç itibariyle Gümrük Bakanlığı'nla konuştum. Onlar da aynı şekilde sorun olmayacağını teyit ettikten sonra bir de Edirne Kapı'yla görüşmemi tavsiye ettiler ki onlarla da görüştüm. Edirne Kapı'da aynen bu söylediğim bilgileri teyit etti ama siz de aynı şekilde teyit ettirebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde zaten Kurallar gitgide yumuşayacağını söylediler. Dolayısıyla zaten dün de düne kadar 3 aydır beri kapalı olan yerler bugün itibarıyla İstanbul'da misal açılmış durumunda. Ve gün ilerledikçe de muhtemelen bunlar daha da daha da yumuşayacaktır. Bununla alakalı da Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması olmuş. Ben daha dinleme fırsatım olmadı. Ama siz YouTube'dan dinleyebilirsiniz veyahut haberlerden muhtemelen okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, durum bundan ibaret. Yola çıkmak isteyen dolayısıyla bilgileri edindikten sonra yola çıkabilir. Bunun dışında zaten 1,5-2 hafta sonra uçuşlar da açılacak. Anladığım kadarıyla da bilet satışları da zaten başlamış. 11'inden itibaren uçuşlar var. Bunları göz önünde bulundurarak değerlendirebilirsiniz inşallah. Buradan neredeyim ben? Isparta'ya doğru gidiyorum. Buralardan sizlere selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.